Evet arkadaşlar, bugün sudak avına geldim. Hastalıktan dolayı bayağıdır ava gelemiyorum. Bugün sabah suyu da yaptım. Sabah suyunda bir iş olmadı. Şimdi akşam suyunda sudak avına geldik. Bakalım yemli takılacağız. Bayağıdır balık alamıyoruz. Bayağıdır balık alamıyoruz. Bari dedik yemli de alalım. Sabah suyunda da bir şey yapamadık. Yem olarak sülünet aldım arkadaşlar. otuz gram atarlı bir kamışla geldim. Bakalım. Umarım yemli de bari av yapabiliriz. Kızım o tarafta. O tarafta takı şey yaptı zaten. He? Vurdu. Bir vuruş aldık arkadaşlar. Bir vuruş aldım. Bir kere vurdu. Aha bak aldım bile. Balığı da aldım. <laughs>
Çok mu uzaktan lan?
He?
Çok mu uzaktan?
Yok, bunu yakında aldım. <laughs> Çekerken arkadaşlar balık geldi, evet. Sudak aldık. Bir tane kutu getir kızım. Evet arkadaşlar, aldık bir tane.
Evet arkadaşlar. Ufak bir rahatsızlığım vardı. Bayağıdır balığa gelemiyorum. Dediğim gibi bayağıdır balık alamıyorum. Sabahleyin çok güzel su vardı. Bu su çok güzeldi o sabah. Atçek'e gittik meydana ama orada da olmadı. Bari gelelim bir yemli takılalım. Sudak çıkıyormuş arada dediler. Geldik. İlk balığı, ilk atışta ilk balığımızı aldık. Umarım devam eder. Balığı tutmayı özlediğimiz için mecbur yemli yapıyoruz. Yemli takılıyoruz bu arada. Evet. Vuruş yapıyor arkadaşlar. Sünönezler biraz bayat. Hemen kopuyor gidiyor maalesef. Tazesini denk getiremedim. Aha vurdu. Bu sefer geldi mi? Yok, geliyor herhalde. Geliyor. Küçük herhalde bu ya. Onu bırakmak lazım. Evet. Bu küçük arkadaşlar. Yok, alınır, güzel. Güzel arkadaşlar. Çok da küçük değilmiş.
Ortak bir balık atladı.
Evet, atalım bakalım. Önce uzağa atıyorum, sonra yavaş yavaş yakına çekiyorum. Bazen balık uzakta da olabiliyor. Tabii çok uzağa atmıyorum arkadaşlar. En fazla otuz metre, otuz beş metre ileri atıyorum. Duruma göre değişiyor. Bazen on metrede vuruyor, bazen beş metrede vuruyor, bazen otuz metre. Şu anda vurdu. Evet, aldım. Balık uzakta değilmiş arkadaşlar. Balık yakındaymış. Uzağa attık. Uzakta vuruş olmadı. Yakında balığı aldık. Gel bakayım. Evet. Balık yakında ortak.
Yakında yakında.
Uzağa attım. Çok uzağa attım hatta. Hiç vuruş almadım.
Hemen ben attığım yere at.
Buyur.
Güven Selçuk.
Evet.
Ama ama telefondaki gibi değilsin.
Niye?
Daha
Telefonda nasılım?
daha bu
<laughs> Daha?
daha iyi.
Öyle mi?
Hep be, beğeni atıyorum, beğeni atıyorum, görüyor musun?
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Tabii.
Merhabalar. Ben Güven. Adınız neydi?
Niyazi.
Niyazi.
Niye hep böyle balık tutuyorsun, öyle tutuyorsun?
<laughs> Bu aralar büyük balık da yakalayamıyoruz. <laughs> Ve ben bayağıdır gidemiyorum.
Ye, yeminiz ne yeminiz?
Sülünez ama kokmuş.
Anlatmak tamam.
Eyvallah.
Neyse hadi tanıştığıma memnun oldum. Rastgele.
Ben de Niyazi Bey, size rast gelsin. Geliyor. Geliyor. Kaçma şimdi. Kaçma, yakındaydı. Kaçma, kaçma. Evet arkadaşlar, bir tane daha aldık. Hop, Evet, başka tarafa atalım. Belki başka yerde de bir balık. Ha, vurdu. Hadi be. Güzel vurdu da takılmadı. Evet arkadaşlar. Dipte arkadaş levreyi aldı. En sonda levreyi gördük. Levrek küçük. Hadi bakalım. Dur lan. Oğlum bir dur lan. Şöyle bırakalım. Hadi git bakayım. Balık zayıfladı arkadaşlar. Yem de kötü zaten.
Bak.
Bakayım.
Lan şunu şimdi canlı yayın yapsın.
Evet arkadaşlar. Son balık da buydu herhalde. Bunlar vuruyor, onun için yakalayamıyoruz.